Ve abisi Ahmet Akın'la işletme sahipleri arasında alacak verecek meselesi sebebiyle tartışma çıktı.
Fortress bulmaya gideceğim mavi yerim yanında diye. Lan kim vuruyor?
Tartışma gitgide büyüyerek kavgaya dönüştü.
Oha, çatışma var yukarıda.
İşletme sahiplerinden biri elinden çıkardığı silahla abisi ve kardeşine kurşun yağdırdı.
Kimsin daha ses? Oğlum bana niye? Oha, boostladı herifi. Herifi boostladı. Tamam.
Ağır yaralanan Akın kardeşler ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı.
Ateş et lan artık. Ya ben mi vuracağım sana?
Ancak doktorların tüm müdahalelerine rağmen hayatlarını kaybettiler.
Hop hop hop. Kaçarsın öyle.
Ailenin acısı sürerken abisi ve kardeşinin öldürüldüğü anlara ait güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı.
Enderman doğdun mu Enderman? Enderman canım doğdun mu? Ya Enderman ya lütfen ya abi ya.
Olay sonrası 13 şüpheli gözaltına alınmıştı.
Bir sürü Enderman kestim ya artık doğum.
İçlerinden ikisi tutuklanarak cezaevine gönderildi.
What the hell? Allah'ım ya Rabbim.
İlkbahar geldiği an unutmayacağı bir anına neden oldu.
Gel lan. Gel.
Yanlış yere basan adam kendini alt katta buldu.
Oğlum ateş etsene doğru düzgün.
Yüreklerin ağza geldiği kaza ucuz atlatıldı.
Gel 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 gel. Hadi bakayım.
Sayaç nerede diye yukarıya bakmış.
Abi çok iyi.
Görmeden düştüğü için. İlginç olay Nevşehir'de meydana geldi.
Öldüm. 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 Öldüm.
Elektrik sayacı okumak için Yeniçeri Hanı'na giren çalışan sayaçların yerini aramaya başladı.
Öldüm. Yanarak da ölmeyeyim ya. Yanarak da ölürsem yani bu oyunu bitiririm herhalde.
Birinci kata çıkan çalışan açık bırakılan depo kapısından içeri girdi. Karanlıkta yanlış yere basınca asma tavan çöktü.
Oğlum hadi bir.
Neye uğradığını şaşıran çalışanı vatandaşlar aşağı indirdi.
Bir Enderman çıkmadı ya. Canım da olsun biraz bari.
Neyse ki sağlık durumunda ciddi bir şey yoktu. Herhangi bir yaralanma, çizik, hiçbir şey yok. Allah'a şükür ki arada demirlere sıkışmış.
Enderman.
Demirlere sıkıştığından dolayı herhangi bir yara almamış.
Boom. Lan 5 kalpli Enderman'le savaşılır mı? Kesin Netherite setim var. Neredesin? Gel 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 gel. Hop hop biti. Hop hop biti. Hop hop biti çıktı. 10 10 10 10.
Kendi tasarladıkları İHA'larla yarışa girdiler.
Oğlum buraya neden bu kadar beklet oldu?
Hem eğlendiler hem de bilimdeki başarılarını gözler önüne serdiler.
10 tane Ender incim oldu. Çok iyi. Enderman toplamaya devam ediyorum.
Bunlardan 11'i uçuşunu başarıyla tamamlamış oldu.
Oğlum gidin lan. Gidin lan buradan.
Yarından itibaren de gün boyu müsabakalarımız devam edecek.
Siz hak edin. Oğlum niye arkadakiler size vuruyor?
Yürek kabartan görüntüler Adana'dan.
Oğlum dalmayın bana.
Adana'da Teknofest kapsamında sağlık sanat kategorisinde gençler hünerlerini gösterdi.
Dalmayın. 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 Dalmayın dediysem dalmayın oğlum.
Savaşan İHA ve Kamikaze İHA yarışması yapıldı.
Ben şöyle bir koruma kalkanı yapıyorum. Şöyle bir koruma kalkanı. Ya koruma kalkanım da işe yaramadı.
İki tane ana görevimiz var. Biri savaşan İHA görevi, bir de kamikaze İHA görevi.
Bu ne?
İki görevi başarıyla yerine getiren takımlarımız başarıyla puanlamalarını tamamlıyor olacaklar ve dereceye sahip olacaklar.
Ben sana... Oğlum ters köşe lan. Ters köşe. Hop. Arkadan arkadan yandan yandan vuruyorlar.
13 takımın katıldığı yarışmada gençler İHA'larının yazılımlarını ve donanımlarını tamamen kendileri tasarladı.
Yandan yandan vurmayı öğrenmiş. Altın kılıç düştü. Ne altın kılıç düştü? Kim vuruyor lan bana?
Kendi yaptıkları tasarımlarla da havada kalmak için mücadele etti.
Oğlum özgüvenim tam mı yapıyorsunuz lan siz? Hop. 2 tane Enderman olmuş.
Müsabakalar birkaç gün daha devam edecek.
Şunu da öldür. Öldü. Tamam. Gelin beyler. Biz şimdi aklınızı okuyayım. Önce sen.
Körfez'deki balık ölümlerinden sonra bu kez İzmir'deki Gölcük Gölü'nde balık ölümleri yaşandı. İzmir'in Ödemiş ilçesinde önemli turizm merkezleri arasında yer alan Gölcük Gölü'nde pullu sazan türü balıkların ölümü üzerine gölden numune alındı.
Gel lan, bir tane vuruşun kalmış. 11. 11, come on. Yes be bro. Bro sana bir tane. Bir tane daha var, gördüm orada. Lan ne oluyor? 3 tane var.
Ödemiş Belediyesi ekipleri de ölü balık Topladı. Gölcük Mahallesi'nde balık avlamaya gelenler ölümlerle ilgili olarak hoparlörlerden uyarıldı.
Biri orada, biri orada. Biri de şu anda savaştığımız. Çıktı mı? Çıkmadı ya. Buraya neden? Yanıyorsun. Yanıyor lan. Yanıyor. Ne oluyor? Yandı. Öldü herhalde. Kül oldu. Kül oldun oğlum sen. Bir vuruşluk canım var. Abi çıkmadı ya.
Tartıştığı okul müdürüne silah doğrulttu.
Çıldıracağım.
Neyse ki silah tutukluluk yaptı. Okul müdürü ölümden döndü.
Ama bir Enderman daha vardı. Ne oldu ona?
Olay 11 Eylül günü Manisa'nın Şehit Ömer Halisdemir Ortaokulu'nda meydana geldi.
Oğlum yandı buralar ya. Bir Enderman'e ihtiyacım var. 12. Enderman'i toplayıp gideceğim ya.
Tekrar yapmasına kızan veli okul müdürü Mustafa Örnek'i telefonla arayarak tehdit etti.
Biraz Ender gözü lazım.
Bununla da yetinmeyen adam aracıyla okula geldi.
Ya da Piglin bulmamız lazım en kötü. Hadi gidelim.
Hakaretler ederek Örnek'i bahçeye çağırdı.
Oğlum git lan git git. Seni kimse istemiyor burada. Git git.
Örnek aşağı inince öfkeli adam aracındaki silaha yöneldi.
Bir daha bir son kontrol yapayım Enderman var mı diye.
Aracından aldığı tabancayı müdür Örnek'e doğrulttu.
Enderman çok lazım şu anda.
Tetiğe bastı.
Beni gördüler ama geliyorlar. O zaman gidelim. Sen beni bilemedin, beni göremedin.
Neyse ki silah tutukluluk yaptı.
Bütüne giremedin ama aramadım,
Sadece bir el ateş alan silahtan çıkan mermi müdür Mustafa Örnek'e isabet etmedi.
yok arası İstanbul.
Saldırgan daha sonra aracına binerek kaçtı.
Şimdi su koymak olmadığı için.
Şikayet üzerine harekete geçen polis ekipleri silahlı saldırganı yakalamak için çalışma başlattı.
Fren yerine gaza bastı. Otoparkın ikinci katından düşüp askıda kaldı.
Araç otoparktan aşağıya düştü.
İstanbul Esenyurt'ta bir kadın sürücü aracını otoparka park etmek istedi. Fren yerine gaza basınca otoparkın ikinci katından düştü. Sürücü demirlerini de yıkan otomobil ikinci katla birinci kat arasında asılı kaldı.
Araç otoparktan aşağıya düştü.
Neyse ki sürücüye bir şey olmadı.
Abi ben bir Fortress göremiyorum hala ya.
İstanbul'un Avcılar ilçesine bağlı Ambarlı Mahallesi İskele Caddesi sahilinde akşam saatlerinde bir erkek cesedi bulundu.
Zaten buralar Fortress olmaz. Biraz açılmamız lazım abi.
İhbar üzerine olay yerine polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi.
Sen beni bilemedin Allah. Sen beni bilemedin. Şu abilerle bir çatışacağız.
Polis ekipleri üzerinden kimlik ve cep telefonu çıkan kişinin 37 yaşındaki Ufuk Avşar olduğunu tespit etti.
2 dakika, 2 dakika, 2 dakika. 2 dakika gel bakayım, ben seninle bir çatışayım.
İlk muayenede vücudunda kesik veya darp izine rastlanmayan Avşar'ın cenazesi incelenmek üzere Avcılar Murat Ümit Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı.
Abi oğlum git lan, kim zannediyorsun sen kendini? Karşında büyüğün var. Bara bara bara. Abi bir Bastion ya da bir Fortress bulsak çok iyi olur da.
Polisin yakınlarına ulaşmaya çalıştığı kişinin ismi ön öğrenip yapılan incelemelerin ardından belirlenecek.
Ama koyamıyorum da.
Hastaneye gittiğimde kardeşim çok kötü durumdaydı.
4 metrelik merdiven.
Düştü. İddialara göre sigorta girişi yapılana kadar hastaneye götürülmedi.
Şuraya atladık mı? Tamam kardeşim tamam.
26 yaşındaki İsmail'den kötü haber geldi.
Şunu çek hadi gidelim.
Yaşam savaşını kaybetti.
Sen beni bir Allah.
Kardeşimin sigortasını defteridikten sonra yapmışlar.
Bu lavlara alsak mı?
4 aydır sigortası yokmuş.
Fortress mı o?
İşçileri de sigortasız çalıştırıyormuş.
Değilmiş. Fortress oldu zannettim.
İsmail Can Seçkin 8 senedir aynı tatlıcıda çalışıyordu.
Bak.
Baklava arabası taşırken 4 metrelik bir ağır yaralandı.
Uy, yani bir saniye, bunlar da aynı şey.
Hastanede tedavi altına alındı.
Bak bu da ne taşı ama burada bir saniye kurumuş değil.
Günlerce yoğun bakımda kalıyordu. Ne yazık ki hayatını kaybetti. Korkunç iddia ise ailesinden geldi.
Hop şöyle.
İsmail'in kazanın ardından sigorta girişi yapılana kadar bekletildiği öne sürüldü.
Hop şöyle. Allah.
Ancak sigortası yapıldıktan sonra ambulans çağrılıp hastaneye kaldırıldığı iddia edildi.
Abiler, abiler size abiler şunları göndereyim mi abiler? Abiler alın abiler.
8 senedir girdi çıktı yapmışlar. Girdi çıktı yapmışlar.
Abiler ben bir şey yaparım.
En sonunda da yine çıktı yapıp 4 ay önce çıkışını vermişler. Sonra 19'unda maaşını düştükten sonra tekrardan sigorta yapmışlar.
Ne oluyor lan? Dın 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 dın.
Abisinin iddiaları böyle.
Hardcore seri bitemez lan.
Aile şimdi hukuk mücadelesi başlatmaya hazırlanıyor.
Benim hardcore serim asla bitmeyecek.
İş kazasında hayatını kaybeden genç adamsa gözyaşları arasında defnedildi.
Bitecek galiba. Zorking Aştırayız olacağız şimdi. Gel lan sen. Hardcore serim benim. Oğlum 5 kişi aynı anda vurursanız ölürüm tabi. Oğlum nasıl vuruyorsunuz?
Güvenlik kamerası görüntüsü Antalya'nın Manavgat ilçesinde kaydedildi.
Kalkan tutuyorum. Oğlum ne oluyor? Salın beni.
15 yaşındaki bir çocuk aynı yaştaki arkadaşlarını da yanına alarak sürücü koltuğuna geçti.
Hop şöyle. Oğlum düşenleri öldürürüm lan ben.
Trafiğe çıkan gençler kavşağa geldikleri sırada neredeyse bir polis aracına Kaza polisin arabası sayesinde
Tamam gel. Gel ya. Yeah, come on. Allah come on değil. Come on lan şimdi gelin. Let's go.
Araca çocukları aşağı düşürdü.
Let's go.
Yapılan kontrollerde hepsinin 18 yaşından küçük olduğu belirlendi.
Bam bam bam. Oğlum yeter, kaç kişiyle savaşıyorum.
Polis sürücü çocuk ve araç sahibine ayrı ayrı olmak üzere 19.977 lira ceza yazdı.
Pembelilerden bıktım ya. Oha. Çete gel. Yeni çete.
Sigortası olmadığı belirlenen araç da trafikten men edilerek YTİ'nin otoparkına çekildi.
Ama kalbim full değil. Yeni çete geldi ama. Ama benim de arbaletim var. Oğlum ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya böyle şeyler ya? Kalkanım kırıldı.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi zabıta ekipleri artan şikayetler üzerine dilenci operasyonu yaptı.
Kalkanımı kırdılar. Bunlar kalkanımı kırmışlar. Vay çakallar.
Ardahan Üniversitesi'nin etrafında denetim yapan ekipler bir dilenciyi yakaladı.
Sen de git. Sen de git lan. Sen de git lan.
Üzeri aranan dilencinin ceplerinden tam 13.700 lira çıktı.
Kalkan sıkıntılı.
Zabıta ekipleri paranın tamamına el koydu. İnsanların iyi niyetinden faydalanan dilenciye ayrıca 2052 lira para cezası uygulandı.
Kazandım. Kalkanımı kırdılar ya. Endermenler de vurdu bayağı da.
Zabıta ekipleri dilencilere yönelik denetimlerin artacağını ifade etti.
Ama yeniden bir arbaletimiz oldu en azından.
Vatandaşlardan da dilencilere para vermeyin.
Ama her şeyimi kırdılar be. Hardcore serim bitmedi ama hani. Hadi bakayım. Ya yeter be.
Gelen istihbarat polisi harekete geçirdi.
Abi kim vuruyor bana üstten?
TMT yolunda 3 araca operasyon yapıldı.
Bir şey ağzıma giriyor.
101 adet ruhsatsız silah ele geçirildi.
Oğlum gidin bak, bu kalkanım da kırın.
Burası Kocaeli. Kocaeli Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılıkla Mücadele Şube Müdürlüğü TEM Otoyolu'nda Araçlarda yapılan aramalarda namlu takımına ait parçalarla sürücü ve kadri takımları birbirinden ayrılmış ve montaj sonrası atışa hazır hale getirilebilen 101 ruhsatsız tabanca bulundu.
Daha var, daha yeri var, hasar yeri var, hasar yeri var daha. Hadi kazanabiliriz. Let's go. Dun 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 dun. Blok yok. Dun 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 dun.
Tabancalara ait 299 şarjör ele geçirildi.
Ender Pearl atmak istemiyorum.
Olaya ilişkin gözaltına alınan 5 şüpheli sevk edildikleri adliyede tutuklandı.
Dun
Toprak kaydı, yol çöktü, apartmanlar zarar gördü. Olay Ankara'nın Çankaya ilçesinde Yıldız Evler Mahallesi'nde meydana geldi.
Atla fişek.
İddiaya göre bir site inşaatının zemininde yapılan hatalı çalışma çevredeki binaların duvarlarında çatlak oluşturdu.
Abiler bilmem ne, abiler bilmem ne. Atlar onu, abiler bilmem ne. Atamadım lan. Allah Allah, yanıyor birileri. Birileri.
Bir anda aşağıda bir kaya yuvarlandı.
Birileri. Geri oynadım. Hadi bakayım.
O kaya aşağı yuvarlanınca yol üzerindeki su borusunu patlattı.
Hardcore serim bitemez lan benim. Hardcore serim.
Sürekli sular aktı. Oraya sürekli akınca toprak yumuşadı, asfalt göçtü, yok oldu.
Oğlum.
Bunun üzerine çevre sakinleri durumu belediye ve inşaat firmasına bildirdi.
Nasıl vuruyor? Hadi lan. Geçin lan.
Ancak çeşitli bahaneler sunuldu, bir sonuç alınamadı.
Let's go. Let's go. Come on baby.
Defalarca Çankaya Belediyesi'ne yaptığım denetimler, dilekçeler yazdık.
Let's go baby. Come on baby.
Ekipler zaman zaman bir sorun olmadığını, yol seviyesine gelinceye kadar bu sıkıntının yaşanacağını söyledi.
Yeter.
Komşularımızın bir kısmı dairelerini satıp kaçmak istiyorlar.
Anama ne No!
Bir kısmı daireleri usul olarak bedava.
No! Lan gel hardcore!
Sesini duyurmak isteyen çevre halkı daha fazla evlerinin zarar görmemesini, durumun bir an önce çözüme kavuşturulmasını bekliyor.
Hardcore! Blok! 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 Hardcore serimize devam ediyoruz bugün sizlerle birlikte hardcore, hardcore, hardcore. Ay, artık sandığımız yeni sandığımız oldu burası. Arbalet, çıbık, bunlar.
Sigara dumanı boğazınızdan geçtiği anda akciğerlerinize zarar vermekle kalmaz. Trombositleri harekete geçirir.
Bu ne abi? Full arbalet dolmuşum zaten.
Kan pıhtılaşmaya başlar ve atar damarlara zarar verir.
Hepsi bunların yeni kullanılmamış.
Biriken plaklar kalbe kan akışını engeller.
Arbalet, demir.
Bu durum inmeye ve kalp krizine neden olabilir.
Her şey var. 2 tane Ender Pearl. 13 Ender Pearl oldu.
Hayatınız duman olmasın.
Yani kesin buraları ben.
Yeşilay.
Ender Pearl var mıydı? Yokmuş. 7 elmas varmış. Et zırhlarım dayanmıyor artık. Yani yeni bir zırh yapmalıyım. Artık yani dayanmıyor.